Tamam.
Güzel.
Çok teşekkür ederim.
Okul arkadaşı mıyız?
Evet.
Güzel.
Karşılığında ben de isterim. Tamam.
Eğilebilirsin değil mi?
Müşahitlik seferberliği başladı şu an gençler arasında bu arada.
Harika. Biz de biz de zaten e, Türkiye Gönüllüleri çağrısı yaptık.
Evet.
E, orada zaten müşahitlik yapıyorsunuz.
Evet. Hı hı.
İşte oy ver, oy verilmesi var.
Oy verilisi. Aynen.
Onlar da yapıyor. Biz mesela dün altmış beş bin çağrı şey aldık. Talep aldı Türkiye Gönüllüleri.
Hı hı.
Tabii sadece İstanbul değil, Türkiye'nin her yerinde e, ihtiyaç var.
Evet.
E, hatta pazar günü onlarla Maltepe'de eğlence yapacağım. <laughs> Beklerim. <laughs> Yani eğlence derken aslında buluşacağız, hem sorumluluklarımızı hatırlayacağız, hem de biraz müzik dinleyeceğiz sabah on ile on iki arası.
Balkon konuşması.
Ee, yani çok anlattım. Şimdi keşke seçimde oy kollamak gibi bir görevimiz olmasa.
Merhabalar başkanım.
Rahat mısınız?
Evet, rahatım, teşekkürler.
Tamam. Yani ama ne o muhteşem treni harika. Ee, keşke yani oy kollamak diye bir şey olmasa. Yani dünyaya yakışmıyor. yirmi birinci yüzyılda oylarımızın tepesinde duruyoruz teknolojide.
Evet. Evet.
Çok ayıp bir şey ama ne yazık ki yaşatılıyor. Alıyoruz.
Olmalı.
Beraber alacağız.
Başkanım, bizim bahara ihtiyacımız var.
Artık evet, kesinlikle. Hiç iktidar görmedik başka.
Evet.
Bu maalesef ki son şansmış gibi geliyor çünkü.
Yok yok değil. Son şans diye bir şey yok ama bu önemli bir fırsat.
Çok önemli.
Çok yorulduk. Yani çok başkalaştık.
Çok kutuplaştık.
Ee, yani çok üzülüyorum. Yani evet, yani biz konuşabilmeliyiz. Yani bu, şimdi bu trende başka partiye oy vermiş insanlar da verebilir. Yani başka parti, başka düşünce ama yani bir başka düşünce de diye insana kötü gözle bakmak, onu kötü göstermek de olmaz. Yani her insanın kendi özel bakışı, yaşamı e, ve dünya görüşü var ve olmalı. Onun için farklıyız. Yani hepimiz birbirimizden farklıyız şu anda. E, o bakımdan yani bu aslında bir zenginlik, yani insan olma kavramı. E, bir kere bunu çözelim. Yani şu hoşgörüyü sağlayalım, gerisi kolay. Gerisi kolay. Canımı çok yakıyor benim. Ya bazen insanlar beni tanımıyor. Ne yaptığımı da bilmiyor. Sadece bir mecradan izlediği kötü ve yanlış düşüncelerden bana mesela sert sert bakıyor. Çoğu zaman yani gidip sorguluyorum yani niçin böyle bakıyorsun? Ne etkilemiş seni? Sonra anlatayım yani hani bildiğin şey doğru değil gibi. Sert bir şekilde mesela başka bir siyasi görüşün işaretini yapıyor. Ben de onu öpücüğe boğuyorum. <laughs> Dört, çoğu yani on kişiden az yedisi o şekilde güzel hareket gösterdin mi? Üç dört öpücükten sonra da öpücük veriyor vallahi. Şey yani bütün duvarlar yıkılıyor. Ben onun için hep söylüyorum yani birinin kalbi size böyle buz kaplamış olabilir. Sakın elinize buz kıracağı alıp onu kırmayın. Onu sevgiyle okşayarak eritin, ondan sonra anlatın derdiniz. Yani öyle bir fırsat aralığı yaratmak lazım.
Bir destek veriyorum.
Çok teşekkür ederim.
Ama yabancı olduğum için oy yok.
Oy kullanamıyorum. Teşekkür ederim.
Maalesef.
Sağ olun.
Ama evet.
Tabii.
Kampanya sürecinde keşke şunu farklı yapsaydık dediğiniz bir şey var mı?
Şöyle e, keşke ben mesela o e, karalama, e, kötüleme kısmını ciddiye almadım. Yani son bir haftaya ya da on güne kadar. Son bir hafta on gün kala ciddiye alıp biraz da öfkelendim açıkçası. Yani kızdım yani.
Normal. Çok normal.
Nasıl yaparsınız? Kim oluyorsunuz da benim inancımla ilgili ya da benim milli duygularımla ilgili konuşabilirsiniz siz? Ben hatta yüz, yani yüz binlerce insana konuştum, hep şöyle söyledim. Ben de hiçbirinizin bu duygusunu ölçemem, siz de benimkini ölçemezsiniz. Hiç kimsenin de sizin bu duygularınızı ölçmesine ne fırsat verin ne de ona öyle, öyle bir hak tanıyın diye. Ama keşke daha önceden buna daha tedbirli davransaydık diye diyorum şu anda. Açıkçası bunu da çıkıp açık açık anlatacağım. Ben mesela hiç televizyona çıkmadım.
Evet abi.
İnsanlarla buluştum.
Başkanım bağırın, duymuyoruz.
Ee, <laughs> İnsanlarla buluştuk. seksen beş miting yaptım ama televizyona çıkmadım. Şimdi çıkacağım. Daha tane tane insanlara anlatacağım. Farklı mecralardan sesimi duyurmaya çalışacağım. Hem kendi adıma hem temsil ettiğim parti ve Cumhurbaşkanı adayım adına bunu anlatacağım. Çünkü yalan üzerine, bir iftira üzerine bir kampanya yürüttüler.
Bu tür haberler için lütfen Siyasetin Sesi kanalına abone olmanızı ve video hakkında yorum yazmanızı istiyoruz. Sizin desteğinize ihtiyacımız var.